Ya huzurumu kaybetmiştim özel hayatımla alakalı. Huzuru seccade buldum. O da bana çok huzur verdi. Allah'a şükürler olsun. Şu anda Allah nasip etti beş vakit namaz kılıyorum. Yani yeni başladım.
Yani-
Yapıyorum. Askere gideceğim işte. Türbeleri geziyorum. Eyüp Sultan'a gittim. Sakallı Şerif'e gittim. Dine yöneldim. O kadar da huzur veriyor ayrıyeten. Çok güzel yani.
Camiye yok gitmedim.
Gitmediniz mi?
Yok. Ben Hazreti Muhammed'in soyundan geliyorum. Sen hangi soyundan geliyorsun? Emevilerin dayattığı dine inanmıyorum ben. Kur'an-ı Kerim'de yazmıyorum mesela beş vakit namaz olduğunu, cami olduğunu, mescit yazar.
Camiye gidiyorum da abi. Yani bu sıralar gitmiyorum.
Sebep?
İçimden gelmiyor.
Niye abi?
İnsanın bir içinden geldiği zaman gider. İçinden gelmezse cer hastalığı da var bizde.
Çok
Ya.
Eyüp Sultan'a gelirken yemek yemeye gelmesin. Dediğiniz gibi ibadet yok.
Farkında Havuzdalar, Yemekteler.
Yok, farkında değiller. Kuşlardalar.
Ha, çok var.
Yani biz Düne kadar bundan on beş yirmi sene öncesine kadar Eyüp Sultan Türbesi'nin altına giriyorduk. Oradaki şeyleri biliyor. Şimdi girilmesi yasak gerçi de çocukluğumuzda giriyor. Sadece yeme içmeye geliyorlar buraya. Gittim mi gittim, geldim mi geldim. Ama de, arkadaşımızın dediği gibi ölümü hatırlayan yok. Kaç yüzyıldır içindeler.
Yok yok, tek kılıyorum. Camiye gidiyorum. Orucumu hiç kırmadım. Belki yedi sekiz yaşında beri tutuyorum. Ben ne dilediysem Allah bana verdi. Ne dilediysem.
Beş vakit namaz kılmaya çalışıyoruz. Namaz sadece vakitlerden ibaret değil. yirmi dört saat devam ediyor yani. Düzgünlük, doğruluk. Yoksa birçok tip var yani. Namazdan çıkıp her türlü haltı yiyen.
En son ne zaman gittiniz camiye?
Her zaman camideyim ben abi.
Gitmeyenler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Allah hidayet versin derim.
Ya iki üç sene devamlı namaz kıldım ama şu anda bıraktım. Mideden rahatsızlığım, ilaç içiyorum.
Peki genelde cemaatle mi kılıyorsunuz, tek mi?
Cemaatle kılarım ben.
Kılmayanlar için ne demek istersiniz?
Geç kalmasınlar, kılsınlar isterim. Yani ben geç kaldım. Kılmaya başladım çok şükür.
En son ne zaman camiye gittiniz?
Kendimizi bildiği bileli kılıyoruz.
İlkokuldan.
Allah razı olsun.
Kılmayanlar için ne demek istersin amca?
Allah hidayet versin ciğerim.
Değil mi? Daha genç ya.
Ya Rabbim onlara da nasip etsin. Bu güzelliği tatsın. Ramazan'ın güzelliğini, namazın güzelliğini tatsınlar inşallah.
En son ne zaman namaz kıldınız?
Biraz önce Hırka-i Şerif'te kıldım. Allah fırsat bulmuşa kılıyorum ama işlerimden dolayı fazla ne yalan söyleyeyim fırsat bulmuş ama Ramazan'da kılmaya daha çok özen gösteririz.
Ben zaten hafızlık yapıyorum. Yazın hafızlık kursunda namaz kılmaya başlamıştım. Sonra liseye geçtim. L G S süreci falan bırakmıştım. Yani zamanım olmuyordu. Okul olmadığı sürece beş vakit kılıyorum. Okul olunca kazasını tabii evde kılıyorum.
Hayvanları seviyorum. Kediler var. Mesela orada kediler yatıyor, seviniyorum. Ne yapayım? Ben de Adıyamanlıyım. Ayağım iki senede kesik, bir yerden bir yardım alamıyorum. Bir yaştan emeklim var. Yani ama suç bende. Gidip uğraşmıyorum.